Biz e, bütün boyutuyla e, çok zor e, işler yapıyoruz aslında, çok zor şartlarda. Bu anlamda bence bu belgesel çok kıymetli. E, kıymetli olmasının bir başka sebebi de aslında birkaç gün önce Diren abiyle bir röportaj yaptım belgesele ilişkin ve burada e, şöyle bir şey söyledi. E, popüler olan e, ülkede popüler olan gazetecilerin başına e, küçük de olsa bir şey geldiğinde e, demokratik kitle örgütleri, siyasi partiler e, ve işte birçok toplumun birçok kesimi e, ortalığı ayağa kaldırıyor, kıyameti koparıyorlar ve dayanışma gösteriyorlar. Aslında zaten böyle olması gerekiyor. Fakat e, özellikle yerelde çalışan gazeteciler bunu yaşayamıyor. Yani bunu yaşamanız için sizin popüler olmanız gerekiyor.
Biraz hikaye konuşalım. Ee, yani bu e, gazetecilik meselesi e, Türkiye'nin ve benzer ülkelerin işte otoriter, diktatörye yakın e, ülkelerde e, haber alma hakkını ortaya çıkartan gazetecilik mesleği hep hırpalana gelmiş. Bazen öldürmüşler, cinayete kurban gitmişler, bazen işte cesedini bile bulamamış gazeteciler var bu ülkede. E, sadece bu ülkede değil, dünyanın birçok yerinde benzer bir durum yaşanıyor. E, Türkiye'de de e, özellikle son dönemde, son beş on yılda değişen bir durum var. Ana akımın yok olduğu bir e, süreci yaşıyor Türkiye. Ana akım yok artık. E, tek bir e, elden çıkan e, haberler var ve bu haberlerin e, siyasetçilerin ifade ettiği tabirle kullanayım, seksen beş milyona ulaşıyor. Ee, özellikle basının çıktığı tarihe baktığımız zaman aslında alternatif, halkın haber alma hakkını öteleyen e, bir yerde değil de e, direkt toplumla ilişki kuran bir noktada hareket etmesi gerekiyor bu meslek grubuna. E, hem patronundan hem de e, gazetecisine kadar. Ancak özellikle A K P'nin son on yılına baktığımız zaman artan şiddet, baskı ve e, şirketlerdeki değişime baktığımız zaman hepsi artık e, bir gazeteyi okuduğunuz zaman ya da bir haberi izlediğiniz zaman aslında yüz kanaldaki haberi izlemiş oluyorsunuz. İşte bizler de buna karşı ne yapabiliriz'i ortaya koymak adına bu çalışmayı e, yaptık. E, bu çalışma e, meşakkatli bir işti bizim açımızdan ama çok da zevkliydi. E, bir gazeteci olarak gazetecilere ayna olmak, ayna tutmak ayrıca e, beni e, bayağı motive etti. E, bugün burada olmamızın nedeni de o aslında. E, aynı şeyleri yaşıyoruz, aynı şeylere maruz kalıyoruz. E, işte yakın zamanda kendi tarihimize, kişisel tarihimize baktığımız zaman bile e, bunu görebiliriz, okuyabiliriz her şeyden önce. Ama şunu söylemek lazım, e, Fatoş'un dediği yerden devam edelim. Gazeteciler özellikle Hakikatin peşinde koşan gazeteciler aslında bu ülkede Don Kişot. Bu ülkenin Don Kişotları aslında. Çünkü e, devasal bir sistem var, devasal bir sistem var ve bu sisteme karşı Erdoğan'ın dediği gibi bir avuç gazeteci e, bu yel değirmenlerine karşı mücadele ediyor. Bir avuç çok değil yani. Türkiye'de yüzlerce gazeteci sayabilirsiniz. Ee, okuduğunuz, yorum yapanlar, işte televizyonları dolduranların tamamına bakabilirsiniz ama burada gördüğünüz gazeteciler e, ve birçoğunu şey alamadık, belgesele koyamadık. E, yüzlerce gazeteci e, bu süreci yaşıyor. İşte Mahmut Hatay'da Altınözü'nde e, gazetecilik yapmaya çalışan bir berber. Asıl mesleği berberlik. Eksikliği görüyor ve gazetecilik yapmaya çalışıyor ve en son e, kafasına balyozla ona benzer bir şeyle vurmuşlardı. Ağır bir cisimle vurmuşlardı. Komadaydı. Günlerce komada kaldı. E, neyse ki yaşamını yitirmedi ama şiddet her yerde gazeteciyi buluyor. İşte bir eylem takip ettiğiniz zaman işte gergin anda ilk saldırılan, ilk müdahale edilenler gazeteciler oluyor. Çünkü oradaki şiddeti, oradaki baskıyı, oradaki olan şeyi gösterecek olanların engellenmesi gerekiyor. Biz de bu engellenenlere ses olduk. Bir de bunu yaparken ki asıl motivasyonumuz şuydu. İşte gazeteciler, gazetecilik mesleğini yürütürken bir popüler alana kayma durumu söz konusu. Bunun tırnak içerisinde muhalif gazeteciler için de geçerli. İşte Ahmet popüler bir gazeteci ise onun e, yaptığı her şey, ona karşı uygulanan her türlü baskı e, hem Türkiye'deki hem de dünyadaki kamuoyu tarafından yakından takip ediliyor. İşte mahkemesi varsa onlarca yüzlerce kişi mahkemeye gidiyor ama Hatay'daki şiddete uğrayan gazeteci, haber yaptığı için şiddete uğrayan gazeteciden Antep'ine, Antep'ten Van'ına, Van'ından İstanbul'dakine, popüler değilse ya bir kişi ya da sevdiği birkaç gazeteci arkadaşı varsa onunla beraber bu süreci yürüyor. Ha, cezaevine giriyorsa o daha tehlikeli, yalnızlaşıyor. Eğer popüler değilse e, o popüler kültür, yani işte birkaç gün cezaevinde kalmış birisi için canlı yayınlar açılıyor. Ama yıllardır cezaevlerini dolduran gazeteci arkadaşlar var. E, maalesef ki onlara dair e, herhangi bir süreç yürütülmüyor. Biz
Ee, Ulfiye e, bu çalışmanın aslında en büyük emektarlarından bir tanesi ve Ulfiye'yi biz Urfa'da E, gazetecilerle ilgili çalışmaları yapıp bitirdik. Otelimize döndük. Ertesi gün sanırım Amed'e geçecektik. Ee, sabah dört buçukta polisler otelden aldılar Ulfiye'yi. Ondan sonra bir cezaevi süreci başladı. Tabii projeden e, e, koptu e, doğal olarak. Bu e, e, belgesellerin e, kurgu ve montaj aşamasında bile bizi fonlayan kuruluşlar, yani bizi mali olarak destekleyen kuruluşların çok ciddi şeylerle karşılaştık. Yani e, sansür e, müdahale mekanizmalarıyla ve sansüre yeltenme yeltenmeleriyle de karşı karşıya kaldık. Bizim Kürt gazetecilerin e, bir korkunç bir teknoloji kullanımı var. E, yani e, yokluk şeyi doğurur derler ya, böyle mücadeleyi doğurur derler ya. E, yani e, neredeyse yoktan yaratmışlar. Amed'de Mezopotamya Ajansı'nın, e, Jin News'in, e, Dicle Fırat e, Haberciler Derneği'nin ofislerine gittiğimizde o teknoloji kullanma biçimlerini gördüğüm zaman hayranlık içerisinde kaldım. Yani e, bu kesinlikle e, hiç beklemediğim bir şeydi. E, yani e, interneti, yazılım sistemlerini, işte ne bileyim bu hani habercilik alanında aklınıza gelebilecek dijital ne varsa e, bu anlamda çok iyi kullanıyorlar. Bir tanesi bu. İkincisi e, Abdurrahman'ı dinlediniz. E, çok halkla iç içeler. İşte gazetecilik böyle bir şey. Yani benim tasarladığım şey böyle bir şey. Hani böyle kafamdan geçen ya da olması gereken hani e, böyle bir şey. Sürekli sokaktalar. E, ben o günden beri Abdurrahman'ı takip ediyorum. YouTube kanalı var. O güne kadar takip etmiyordum. E, hala hayranlıkla izliyorum. İşte bir tane motosiklet almış, bir kask takmış, önde bir kamera var. Gittiği her yeri çekiyor. Doğa haberleri yapıyor, işte ne bileyim bir böcek, börtü böcek çekiyor. Ee, işte Diyarbakır'ın ücra bir köşesinde bir göl buluyor, onu çekiyor. Ama bunun yanında işte Kemal Kurkut haberleri de yapıyor. Ee, o dediği işte e, hani annesiyle Kemal Kurkut'un annesinin verdiği mesaj var ya, o muazzam bir şey tabii. Ee, bu, onun dışında e, biz e, sahaya çıkmadan önce konuşuyorduk Diren'le e, ve Ulfiye'yle. E, yani Ulfiye de bir sosyolog, e, tanıyanlar bilirler. Nasıl bir şey yapacağız? Nereden yola çıkacağız? E, biz önce bir anket hazırladık. Onu söyleyeyim bir, e, e, bunu aşağı taksi paran var mı? E İşte orada on saat on beş saat kalacaksın. Belki de yatman gerekecek, sabahlaman gerekecek bazı durumlara göre. İşte kalacak yerin var mı, yok mu? Asla yok. Yerel düzeyde yok bunlar. Yani yüzde doksan düzeyinde yok bunlar. Ee, yine Antep'teki arkadaşın söylediği mesela benim çok dikkatimi çekmişti. Ee, iki milyonluk, üç milyonluk arabaya biniyor bugünün altı sıfırsız parasıyla. Ee, bir asgari ücreti muhabirine vermekten imtina eden çok korkunç bir sektör. Onu gördüm. Ee, Bir diğeri bu gazeteciler cemiyeti, yani dev, ga, yereldeki gazeteciler cemiyetlerinin kesinlikle devletin e, ben e, basın anlamında paramiliter güçleri olduğunu düşünüyorum. E, kesinlikle e, hiçbir şekilde yerel düzeyde gazetecinin hakkını korumak gibi bir dertleri yok. E, onlar e, yani e, merkezi yönetimin taşra teşkilatlarına dönmüşler. Yani Maliye Bakanlığı'nın Mersin'deki il defterdarlığı neyse, İçişleri Bakanlığı'nın Mersin'deki il valiliği ya da il emniyet müdürlüğü neyse, sözde bağımsız olması gereken, meslektaşların hakkını koruması gereken gazeteciler cemiyetlerinin devletin merkezi yönetiminin taşra teşkilatlarına dönüştüğünü gördüm. Ee, birçoğu mafyatikleşmiş. Ee, aslında çok da e, rahat böyle yadırgayacağınız bir durum değil artık bu. Birçoğunun başında aslında asıl alanı gazetecilik ya da basın olmayan, müteahhit olan, işte tüccar olan, bilmem ne olan insanların böyle üç tane, dört tane televizyon kurarak, gazete kurarak e, cemiyetleri ele geçirdiğini, bunun üzerinden reklam e, gelirleri üzerinden korkunç manipülasyonların döndüğü bir alan da olduğunu gördüm. E, bunu ben de yaşadım. iki bin on yedide ihraç edildiğimde burada bir gazetenin e, yerel televizyonu benim hakkımda bir haber yaptı. yirmi bir tane imzacı vardık. Niyeyse bir tek benim adımı kullandılar o haberde. İşte ey Atilla Güney, Erdemliler, Silifkeliler, sizi işte üniversiteye davet ediyorum. Bu adam işte orada sizin vergilerinizle hocalık yapıyor, çocuklarımıza ihanet öğretiyor vesaire. Böyle bir haber yaptılar. Ben bu adamı dava ettim. İşte süreç biliyorsunuz Türkiye'deki hukuk sistemini. O gazetenin sahibi şu anda Türkiye'de Gazeteciler Cemiyeti Başkanlığı yapıyor. Ve bizim bundan beş altı ay önce hak, insan hakları örgütlerimiz bu adamları toplantılara çağırıyorlar. Ee, böyle bir durumda işte toplumsal faşizm dediğim şey tam da böyle bir şey aslına bakarsanız.